Abi soğan.
Ne var soğanda?
Tohumluk soğan. Galiba tohumluk taş almışız abi biz. Yani masum köylü. Teşekkür ederim o arkadaşlara. Şöyle bakıyorsunuz abi. Ben taş aldık abi. Bu arada bu soğanın merak etmeyin, çıkmaz taş ayıklıyoruz abi. Taş bunlar abi. İçinden çıkanlar bir tepsiden abi. Yaklaşık 3 kilodan fazla. Taşlar da şurada bak. Çuvalı daha açmadım. Şöyle bakabilirsin. Bilirsin abi. Şöyle bakabilirsin. Masum köylü sağ ol. Teşekkür ederim ben köylüye.
Taş mı satıyorsunuz abi?
Abi soğan olarak aldık ama içinden çıkan yaklaşık bir tepsiden 3-3,5 kilo taş çıktı. Karacabey soğanı abi. Karacabey taşı pardon.
Soğan diye aldın. Ne çıktı?
Soğan diye aldık, taş çıktı abi. Şöyle abi. İnşaat yapacaksın. Adaylar. Abi 15 lira. Taşın kilosu 15 lira. Arkadaşım bize nasıl yardımcı olabilirsin bu konuda? Nasıl bir tutanak tutarız, ne yaparız?
Yapacağım ben sana bir şey. Sen bir 10 bin lira.
Şeyde nasıl pazarcılık yapıyorsun burada?
Yapmayalım abi şunu ya. Vallahi yapmayalım. Yapmayalım. Vallahi yapmayalım. 3 yıldır yapıyorum abi.
Ne satıyorsunuz abi pazarda?
Abi soğan, pırasa, havuç. Günlük ürünler yani. Mevsimine göre ürünler satıyorum.
Şu an ne var? Şu an ne var tezgahınızda?
Şu an soğanımız var.
Arpacık soğan mı?
Taşlarımız var. Arpacık soğandan çıkan.
Ne için kullanılıyor bu soğan, arpacık soğanlar?
Tohum için abi.
Ekiminde mi?
Evet, ekiminde. Soğan ekimi için.
Soğan aldığınız ne çıktı soğanın içerisinde?
Taş çıktı abi. Şu an taş satmak zorunda kalıyoruz yani.
Kaç kilo kadar? Kaç kilo taş çıktı?
Yaklaşık 10 kiloda 3,5 kilo falan çıktı.
10 kilo 3,5 kilo taş çıktı.
Evet çıktı. Evet. 35 kiloda yaklaşık 15 kilo falan.
Yani demeye girmiyor mu bu?
İşte masum köylü diyoruz abi biz onlara.
Evet.
Genelde.
Nasıl yapıyorlar? Boruyla mı koyuyorlar? Nasıl yapıyorlar?
Vallahi onu tam olarak bilmiyorum ama çok profesyoneller bu konuda. Teşekkür ederim hepsine. Çok profesyonel yani. Müşteriye burada taş satmak zorunda kalıyoruz. Allah'tan ayıklıyoruz.
Kilosu kaç para efendim soğanın?
15 lira. Taşın da 15 lira, soğan da 15 lira.
Bu işte şimdi.
Vallahi taşları satabilirsem ya da bir yerde kullanabilirsem kârdayım. <laughs> Komple zarardayım.
Satamazsanız kaça satıyorsunuz siz soğanı?
Komple zarardayım.
Kilosu mu?
15 lira kilosu.